Şimdi altının yükselme trendi iç piyasada e, bayağı bir daralma yarattı. İnsanlar sezonla birlikte düğünler başlayacağı için hani altın fiyatının yükselmesi bazı şeyleri tabii ki etkiledi. İnsanlarda bir beklenti var. doksan beşlerden fiyatın bir anda yüz üç, yüz üç, yüz dörtlere çıkması insanları bir beklenti içine soktu. Tekrar doksan beşlere, doksan üçlere falan gelir diye insanlar biraz bir kendilerini beklemeye aldılar. Fakat şimdi yaz sezonunun gelmesiyle birlikte düğün sezonu başlıyor. Ufak ufak işlerde hareketlenmeler oldu. Artık fiyatın bir yere oturmasıyla yavaş yavaş işler hareketleniyor. Düğün sezonuyla birlikte zaten bizim ürettiğimiz ürünler e, düğün düğüne yönelik sezonluk ürünler. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak işlerimiz. Son bir iki haftadır hareketlilik başladı zaten. Daha ileriye doğru daha güzel şeyler olacak diye bekliyoruz. Olaya şöyle bakmak lazım. İki perspektiften bakmak lazım. Bir yatırımcı perspektifinden, bir de ihtiyaç. İhtiyaç bakımından bakmak lazım. Takı ürünleri, bizim sattığımız takı ürünleri ihtiyaç ürünleridir. Bunlar işte e, düğün ve vesaire hediyelik eşya olarak düşündüğünüz zaman bunlar e, yükselmesi e, çok önemli değildir. Çünkü ihtiyaçtır, alınacaktır. Fakat yatırımcı için her zaman altının kar etmesi önemli. Yani yukarı trendli olması yatırımcıyı her zaman yüzünü güldürür. Bu olaya böyle bakmak lazım. İki, iki perspektiften bakmak lazım. Ama fiyat, e, benim gözlemlediğim şu. Takı işi yaptığımız için fiyat oturduğu zaman insanlar ihtiyaçlarını alıyor. Fakat hareketlilik anında bir beklemeye başlıyor insanlar. Fiyatın bir yerde oturmasını istiyorlar. Yoksa yani bir şekilde ihtiyaçlar alınacaktır. İhtiyaçlar bir şekilde görülecektir. Yani zaten iç piyasadaki daralmanın sebebi budur. Fiyatın yüksekliğinden. Başka bir şey değil yani. Onu insanlar bunun bir geçiş sürecini yaşadık. Yavaş yavaş işler hareketleniyor. Düğün, düğün sezonunda takılar, gerdanlık takımlar çok önemli. Bunlar çok satılıyor. Gerdanlık takımlar ve bildiğimiz hani insanlar yaz sezonunda giyim tarzı biraz daha açık dekolte giyindiği için kolye tarzı şeyler çok satılıyor. Tabii ki evlilikten dolayı nişan yüzükleri, bunlara talep daha çok oluyor. Bu da pi- piyasaya, yani bizim gibi e, üretim yapan firmalara hareketlilik sağlıyor. Bizim beklentimiz bu. Yani işler şu e, Mayıs ayından sonra daha iyi olacak. Şimdi bir de Türkiye'deki bir seçim gerçeği var biliyorsunuz. İnsanlar e, seçim öncesi e, seçim beklentisi acaba ne olacak? Farklı bir şeyler olacak mı Türkiye'de diye bunun beklentisi içine girmişler. Fakat ben çok değişik bir şey olacağını zannetmiyorum. Fiyatında böyle yüz bir, yüz iki, yüz üç dalgalanmasında oturacağını düşünüyorum. Bundan sonra biraz daha hareketli olacağını düşünüyorum ben işlerin sezonla birlikte.